Evet, bu arada bir gerginlik söz konusu. Tyson orada, Fatih Terim orada. Sağ kenarı biraz karıştı. Gözler maçın hakeminde. Bakalım VAR odasında da bir inceleme yapılacak mı? Evet. Sinirler yatıştı. Oyuncular kenardan sahaya doğru gidiyor. Tyson da arkadaşlarına bir şeyler anlatıyor. Sanıyorum gol sevinci sırasında sinirler biraz gerildi. Biz golün tekrarını izlerken sahaya döndüğümüzde bir gerginlikle karşı karşıya kaldık. O gerginlik yatıştı. Maçın hakeminin sarı kartı da elindeydi. Necati Ateş de dördüncü hakemle konuşuyor. Evet, sarı kart Necati Ateş'e çıktı. Evet, Razvan Lucescu'nun yardımcısı da sarı kartı gördü. İki sarı kart çıktı kenara. Roy Tsagi sarı kartını gösterdi. Gerginlik yatıştı. Oyun devam edecek. PAOK 1-0 önde. Kiril Despodov'un golü. Oyun yeniden hareket kazanıyor.